Şişe Cam on iki Mayıs tarihinde hareketlenen hisselerden bir tanesi. iki bin yirmi dört ilk çeyrekte üç milyar yüz doksan üç milyon gibi önemli bir kar açıklamıştı. iki bin yirmi beş ilk çeyrekte yine bir kar açıkladı ama yüzde altmış bir daha düşük, bir milyar iki yüz elli dört milyonluk bir kar açıkladı iki bin yirmi beş ilk çeyrekte. Satışlarında da iki bin yirmi dört ilk çeyreğe göre yüzde on dokuzluk bir azalış var. Şişe Cam'ın Şişe Cam Türkiye'nin en önemli sanayi kuruluşlarından bir tanesi ama yine kendisine yakışmayan hisse performansı gösteren şirketlerden de biri maalesef. Son beş yılda yüzde yedi yüz kırk dört nokta seksen sekiz gibi bir prim var. Hisse fiyatında son bir yılda yüzde otuz nokta otuz bir değer kaybetti hisse. Son altı ayda yüzde ona yakın kayıp var. bir Ocak iki bin yirmi beşten günümüze yüzde on iki nokta otuz üç değer kaybetti hisse. Son bir aydır yerinde sayıyor aynı fiyatta. Son bir haftada yüzde altının üzerinde bir değer artışı var ki bunun çoğunluğu gün, bugüne ait on iki Mayıs'a. Şu anda gün içinde yüzde altı buçuk civarında primli işlem görüyor. Şişe Cam. Garanti B B V A Yatırım on iki Mayıs tarihinde Şişe Cam için elli iki liralık bir hedef fiyat ve endekse paralel getiri tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı otuz altı lira kırk kuruş. Buna göre yüzde kırk iki nokta seksen altılık bir potansiyel prim hedefi olduğunu görüyoruz. Deniz Yatırım kırk dört lira kırk kuruşluk bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi vermiş. Ee, yüzde yirmi bir nokta doksan sekizlik bir potansiyel prim hedefi var. Şişe Cam, e, genellikle büyük sanayi kuruluşlarında bu var ama, e, Şişe Cam'da biraz daha fazla, yani büyüklüğüyle ağırlığı aynı orantıda neredeyse, yani hisse fiyatı da ağır kalıyor biraz. Şişe Cam'da o hareketliliği maalesef göremiyoruz. Halk Yatırım elli dört lira on kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. yüzde kırk sekiz nokta altmış üçlük bir potansiyel prim hedefi var. Gedik Yatırım kırk yedi lira otuz bir kuruşluk bir hedef fiyat ve endekse paralel getiri tavsiyesi vermiş. yüzde yirmi dokuz nokta doksan yedilik bir potansiyel prim hedefi burada da görülüyor. Şişe Cam için. Şişe Cam için on iki Mayıs tarihinde gelen hedef fiyat güncellemeleri bunlar.